Kocaelispor'un geçtiğimiz sezon takımın en golcü ismi olan Oğulcan Çağlayan, yeni sezonda da yeşil-siyahlı formayı giymeye devam edecek. Başarılı futbolcu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla hem takımda kaldığını duyurdu hem de camiaya güçlü bir mesaj verdi. Instagram hesabından taraftarlara seslenen Oğulcan, şanlı Kocaelispor formasıyla, hak ettiğimiz yerde, bu şehre layık olduğu mutlulukları yaşatmak için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Biz çok güzel bir aileyiz. Birlikte yapacak daha çok şeyimiz var, ifadelerini kullandı. Taraftarlara ve yönetime teşekkür mesajında, Kocaelispor taraftarlarının kendisine gösterdiği sevgi ve desteğe de değinen Oğulcan, her zaman sevgisini ve desteğini hissettiren taraftarlarımıza, Başkanımız Sayın Recep Durul'a, hocamıza, teknik ekibimize ve yönetimimize teşekkürler, sözleriyle kulübe bağlılığını bir kez daha gösterdi. Yola devam, mesajı paylaşımını, yola devam, notuyla sonlandıran tecrübeli futbolcunun bu açıklaması, taraftarlar arasında büyük memnuniyet yarattı. Yeşil siyahlı camia, gol kralının yeni sezonda da takımın en büyük kozlarından biri olacağına inanıyor.